Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Ve abone olun kanalımıza. Asya olmayı da unutmayın. Arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Lütfen like atarsınız, bunu sizden bekliyorum. Açılsın. Profilimize bakalım. Profilimiz nasılmış bakalım. Bir güzel bir profil yapmak istiyorum. Profilimi seviyorum ya. Aha, istersen şunu seçelim arkadaşlar. Bu profil şu olsun. Güzel olmaz mı sizce? Şöyle oynaya basalım. Mantar yaratı olduk.
Abi.
Ya oluşturalım dünyamızı.
Merhaba arkadaşlar. Ben yeni geldim.
Evet. Şu an kardeşim yanımda. Merhaba arkadaş. Asya merhaba demek ister misin?
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanal.
Bu da hak veriyor. Merhaba, değil mi Asya?
Evet. Benim adım Asya. Aslında bana Aşk diyor ama olsun. Ben seviyorum. Babam da bana tavşan zıp zıp diyor.
Tamam hadi Asya ister misin? Oyuna girelim.
Tamam.
Sonra bir yapalım videomuzu. Bitsin.
Abi ne yapıyorsun onu sen?
Arkadaşlar kardeşim daha yeni öğreniyor. Lütfen kızmayın ona. Sadece daha yeni öğreniyor.
Abi ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum. Şunu yerine değiştirdim.
Yani şuraya koysan ya.
Tam şuraya koyayım. Şurası olur. Arkadaşlar tamam hadi açılsın şu dünya oluşturuluyor.
Arkadaşlar süremiz var. Üzgünüz ama
Evet şimdi süreyle oynuyoruz yani. Süreyle ne kadar bir şey yapacağımızı kontrol edeceğiz. Yani öyle.
son challenge'a ben de gelecek.
Sonra Asya'da. Asya ile yani şu 3 kişilik 2 kişilik oyunu oynayacağız. Neyse konuşmayı bırakalım da bak bekleyelim.
Evet. Belki açılabilir.
Evet açılıyor.
Gel siz.
Ne? Tam açıldı arkadaşlar, merhaba. Bakın gördüğünüz gibi açtık.
Evet açtık arkadaşlar.
Ah köy bulduk arkadaşlar.
Evet köy. Çok güzel.
Arkadaşlar hemen köy bulduk.
Hayır iki tane. İki tane. Hadi.
Evet arkadaşlar maşallah.
Şurada da bir şey var.
Arkadaşlar. Ne?
O zaman bir bakalım. İçine belki gizli bir şeyler koymuştur.
Domuz ne yapıyor arkadaşlar?
Bir bakalım belki gizli bir şey vardır.
Arkadaşlar domuz uçuyor. Bakın gördüğünüz gibi domuz uçuyor. Bakalım diye şöyle bir evlere girelim.
Bakalım evin içine bakalım.
Bakalım evin içinde ne varmış.
Tamam.
Şöyle bir kitaplık var. Hiç sandık yok mu burada?
Sandık.
Yok.
Ha, bak şurada gizli yer buldum.
Burada bir sandık yok mu? Yukarı.
Burası.
Ay, bu ne ya? Kassak mı?
Arkadaşlar kapı yok. Neyse.
Tövbe estağfurullah.
Canımız gitti.
Kapısı öyle mi ya? Kapısı mı olur?
Burada ev bir şey var mı? Çok fakir birisi bu. Evet. Ne? Çok hemen çıktı arkadaşlar. Ben de bir şey şaşırdım. Şöyle burada bir şey var mı? Bu ne?
Bir bak.
Anlamadım.
Ne?
Burada bir şeyler var. Ha arkadaşlar bakın yemek.
Sandık sandık.
Ha evet arkadaşlar sandık buldum. Teşekkürler kardeşim. Wow, zümrüt çıktı arkadaşlar, zümrüt.
Ama ben görmeseydim alamayacaktık.
Olmayacaktı neyse. Alalım hepsini. Birazcık lazım yani. Yani akşam.
Elma da yeriz değil mi?
Evet, elma lazım biraz. Hatta nereden çıkacağız? Doğru ya, buradan çıkacağız.
Doğru. Ay abi. Buradan.
Evet.
Abi ben sandığı Abi sandığı ben görmeseydim hiçbir şey yapamıyorduk.
Sıradaki evimiz neresi? Evet şöyle gidelim. Başka bir yer vardı hani biz görmüştük.
Evet. Ben gördüm asıl. Şurada bir yer var.
Buraya gideceğim ben.
Evet ya, bir oraya bakalım.
Birazcık yemek alalım. Bakın şurada bir tarla olmuş. Mis gibi yemekler var değil mi arkadaşlar?
Gel.
Şunlara bakın, turplara.
Bakalım. Ya canımız düştü. Çabuk kendine yemiyorsun. Birazcık morlardan da alsana. Havuçlardan da al. Havuçlar da güzel olur. Abi havuçlar.